Sonunda inebildik. Allah aşkına.
Bir kat için insanlar asansöre biniyor.
Bir kat için bütün katları çıktık neyse. Şöyle bir A V M. A V M severlere müjde. Güzel A V M var.
sekiz katlı A V M mi olur?
altı kat be. En üst kata çıktık. altıncı kat.
altı kat sıfır var ve eksi bir var.
Ha, eksi bir mi? Market bu. Conat diye yazıyor. Konat mı Sonat mı nasıl okunuyorsa artık. Geldik. Şimdi Berrak bize anlatacak içeride neler var.
Ben bilmiyorum ki.
Babacığım, ışık ne güzel burada. Berrak, içeride bir şey gördüm.
Ne var?
Görmen lazım.
Ne?
Tavşan var. Satılık.
Canlı.
Hayır canım. Kesmiş yani şey. Paketli.
Yemeli.
Ha.
Saçmalama.
Vallahi bak görmen lazım. Şoka girdim görünce. Niye tavuğa, danaya, domuza, kuzuya bakıyorsun da tavşana niye bakmıyorsun? Kafasıyla falan böyle derisini yüzmüşler.
Ben de ee?
<laughs> Hindi de var aynı şekilde. Tavuk da hepsi kafasıyla duruyor.
Niye?
Ne bileyim ben. Öyle pişiriyorlarmış. Şoka girdim görünce, ne olduğunu anlamadım. Bu ne diye sordum. Başka bir görevli geldi. Sözlükten açtı söyledi. Sonra ben de senin gibi tepki verdim. Ama sonra dedim ki ulan tavuk yiyoruz, dana yiyoruz, kuzu yiyoruz. Niye onları yiyemiyoruz? Öyle. Burada çok güzel zeytinler var. Mezeler falan çok iyi gözüküyor. Böyle paketli meyveler var. Hızlıca ben anlatacağım. Berrak anlatmayacakmış. Geçen sefer ben çekmişim, hatırlamıyorum. O yüzden sen anlat, hızlıca güzel anlatıyorsun dedi. Domates seksen iki lek yazıyor ama yüz yirmi dokuz lek yazıyor. Onu anlamadım. Ha, kodu seksen iki pardon. Muz iki yüz altmış bir pahalı. Biz,
Bu burada pahalı yani.
biz kaça almıştık?
Ben dün aldım mesela iki yüz aldım.
Patates yüz on beş lek. Burada çerezler merezler var. iki yüz seksen lek, iki yüz doksan lek ortalama. Uzaktan bu ne diye geldim, balmış. Bala bak, şekerlenmiş böyle bal mı olur? Kaç para bal? Mesela bir kilosu bin altı yüz otuz dokuz lek. Şuraya bir yere bir lek şu an kaç para onu yazarım. Onunla çarparsınız. Nutella yedi yüz elli gramı dokuz yüz lek. Nescafe üçü bir arada otuz beş lek. Yumurta bence pahalı genel olarak. Şurada onlusu iki yüz altmış dokuz lek. Burada kaçlı bu? Yine onlu. Bu herhalde organik bilmem ne. beş yüz lek. Pardon şu. beş yüz lek. Pahalı. Burada altılısı üç yüz altmış beş lek. Türkiye ile kıyaslanabilecek bir şey mesela. Türkiye fiyatını bilmiyorum. Tadım fındık yedi yüz doksan dokuz lek. Kaç gramı? yüz seksen gramı. Bilenler yorumlara yazabilirse sevinirim. Alkollerde mesela Türkiye'de olabileceklerde kıyaslamaya çalışıyorum. Red Label yetmiş lek, üç bin iki yüz doksan lek. Beefeater iki bin dört yüz doksan lek. Bakalım çok sevilen içkilerden bulabilirsem onları da çekeyim. Şurada Hennessy var. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz lek, evet. Baileys var. Ben çok severim. iki bin yedi yüz doksan lek.
Şimdi bira kısmına geldik. Bira severler. Bakalım. Benim önerim burada var mı? Var. Mesela Heineken genelde ucuz oluyor ama burada biraz pahalı. yüz altmış lek. Normalde doksan beş yüz lek arasında alabiliyorsun. Amstel yüz dokuz lek. Tirana şu kendi biraları doksan dokuz lek. Bu, bu market anladığım kadarıyla birazcık pahalı. Bunu ilk defa görüyorum. Heineken'in altmış altı C L'liği iki yüz elli lek. Normalde mesela ben İşkodra'da otuz üçlük Heineken'i elli beş leke alıyordum. Bayağı ucuza geliyordu. Biraz da sağlık. Şimdi Konat ya da Sonat nasıl okunuyor bilmiyorum. üç yüz lek meyve suları. iki yüz seksen beş lek. Bu bizim Migros gibi falan herhalde. Kendi markaları var. Kendi üretimi olan şeyler. Onlarla kıyaslayabilirsiniz. Genel olarak şöyle fiyatlar gözüküyor mu bilmiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Mısır özü yağı bir litre üç yüz kırk dokuz lek. İndirime girmiş. En sevdiğim çikolatalardan dört yüz elli lek Raffaello. Şöyle genel ortalamaya bakıyorum. En ucuzu mesela unun yüz altmış dokuz lek bir kilosu. En pahalısı da o bir kilo üzerinden bakıyorum. dört yüz leke var. Zeytinyağı bin altı yüz elli lek. Birazcık pahalı oluyor zeytinyağı genelde buralarda. Ayçiçek yağı dört yüz lek. Bakalım başka neler var. Makarna ortalama iki yüz elli lek ama kendi markaları var yine. yüz otuz dokuz lek beş yüz gramı. Burada şöyle bir şey var. Mesela bu, ha burada yok. Burada öyle bir şey yokmuş, pardon. Üsküp'te şey vardı. Bazı makarna çeşitleri daha az gramajlıydı. Kola çok sağlıksız arkadaşlar. İçmenizi tavsiye etmiyorum. Ama burada fiyatlarını söylemem gerekiyor. üç yüz yirmi dokuz lek bir buçuk litresi. Bir de Konat'ın, Sonat'ın yani yine Kola Klasik diye bir markası var. üç yüz kırk dokuz lek. Le Cola gibi bir şey herhalde. Şimdi burada sular var. Sular mesela doksan dokuz lek. Suyu Tiran'da içmeyin çeşmeden dediler. Biz de o yüzden satın alıyoruz hepsini. Burada cipsler var. Sonat'ın, Konat'ın yine Pringles benzeri cipsler. üç yüz kırk beş lek. Ha, Pringles üstteymiş. Pringles küçükleri yüz otuz lek. Aşağıda büyükleri de varmış. yüz on dokuz lek. Selpak dört yüz yirmi dokuz lek. üç katlı kaç tane? sekizli. Burada şampuanlar var. Dove altı yüz mililitresi dört yüz altmış dokuz lek. Diş macunları Sensodyne en çok Türkiye'de bulunanlardan önemli. Ha, Colgate, Colgate var. dört yüz otuz dokuz lek. Meridol var. Biz onu kullanıyorduk Türkiye'de de. E, altı yüz elli dokuz lek. Burada Nivea'nın deodorantları var. dört yüz lek. Görüyorsunuz zaten.
Bebek bezi bizim en çok ilgi alanımıza girenlerden. Ortalama bin beş yüz lek civarında. Biz bir yerde Sleepy bulduk. İşkodra'da bulduk. Yani burada bu şu an göremiyorum. Belki başka marketlerde vardır ama ortalama bin beş yüz lek civarı. bin üç yüz elliye almıştık biz de. Şu Groovy marka dondurmaya bayıldık biz. yedi yüz seksen dokuz lek. Magnum şöyle
Mesaj geldi bu arada, o gerçek İtalyan dondurması.
yedi yüz on dokuz. Evet, bu gerçek İtalyan markasıymış.
İtalyan markasıymış.
Biz bilmiyorduk. Bir takipçimiz sağ olsun bize mesaj attı. Raffaello'nun dondurması var. Yanındakini ne yapayım? Raffaello daha iyi değil mi?
Evet,
yedi yüz lek. Şunu mu? Bunu hiç yemedim ben. Ne bu?
o beyazı değil, siyah oluyor ya, ferro şey.
Ha, ben bu Raffaello o Hindistan cevizli aromaya bayılıyorum.
Bu arada Balkanlarda genel anlamda atıştırmalık olarak şundan yeniyor Seven Days'in.
Ha, neden? Sen onu kullanıyor.
Bir de Seven Days'in kruvasanı yeniyor. Herkesin elinde bu ikisi var.
Ha.
Bunun çeşitleri var burada. Biz de bunu alacağız.
Teşekkür ederiz.
Beğeneceğiz.
Peki. Burada salça gördüm. Salça herhalde bunlar ya da domates sos, bilmiyorum. üç yüz lek, üç yüz altmış beş lek, iki yüz on dokuz leke değişik bir şey var. Lupanitsa var bir şey herhalde. Bak, bakabilirsiniz. Ha, mesela rendelenmiş ya da doğranmış domates salça yerine geçebilir. iki yüz yirmi dokuz lek. Kasap bölümü bu şekilde. Mesela şu kıyma yarım kilo beş yüz on üç lek. Fiyatlar bu şekilde. Şu tavuk dört parça beş yüz otuz yedi lek. O da yarım kilo hemen hemen. Tavuk göğsü yarım kilosu beş yüz yetmiş, altı yüz yetmiş yedi lek. Kilosu bin altı yüz elli lekmiş. Bu büyük ihtimalle domuz sucuğu sosisi. Bu ne lan? Oo, kafasıyla beraber. Neymiş bu? Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bu tavşanmış ya. Çok canice gibi geldi ama kilosu bin beş yüz on sekiz lek, bin dört yüz altı. Canice dedim, her şeyi çektik gerçi. Bunlar da tavuk, hindi. Hepsi kafasıyla satılıyor. Berrak görmesin burayı. Ayrıca ıslak mendil de bizim için önemli. Burada biraz pahalı. yüz yetmiş dokuz lek en ucuzu. Genelde ucuzlara gitmeye çalışıyoruz. Çünkü hepsi bebek için burada. Öyle bizdeki şey gibi yok anladığımız kadarıyla. Hani normal günlük kullanım için ıslak mendil üretilmiyor. Sadece bebekler için üretiliyor. Evet, market videosu sonuna geldik. Buradaki ışık acayip güzelmiş. Market videosu fiyatları böyle. Market fi-, aman. Market fiyatları böyleydi. Ha, şurada şey var. Bir telefon fiyatı da çekelim istersen bir tane. iPhone fiyatları galiba Türkiye'de uçmuş. Haberimiz yok şu anda ne kadar olduğundan. Gidip ona da bir bakalım. Bu videonun son kısmına koyarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan takip edip videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet. on altı Pro var sadece. yüz altmış altı bin dokuz yüz doksan lek. Kaç gigabaytı? yüz yirmi sekiz gigabayt. iki yüz elli altılığı yüz seksen üç bin dokuz yüz doksan lek. Kapalı. Ben anlamadım arkadaş. Herkes tax free, tax free yapıyor. Biz yapamıyoruz. Sordum yine. Şey dedi. Berra anlatayım. Şeyi sordum. Tax free yapabilir miyiz diye. Kadın dedi ki Arnavutluk'ta yok. Makedonya'da sorduk, yok. Sırbistan'da yok. Nerede var? Millet video çekiyor. Gidiyorum tax free yapacağım bilmem ne diye.
Sırbistan'da mağazalarda vardı. Kıyafette falan hatırlıyor musun? Görmüştük.
Ha doğru, Sırbistan'da sormadık.
Var mı?
Orada vardır. Mesela Üsküp'te, yani Makedonya'da yoktu. Burada da yok. Burada hiçbir yerde yokmuş. Yani tax free sadece Avrupa ülkelerinde mi yapılıyor acaba?
Millet Kosova'dan çok alıyor ama Kosova'ya gidince bakalım mı?
Soralım, orada varsa söyleriz. Hadi bay.